Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş hakkında soruşturma izni verildi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı konser soruşturması kapsamında Başkan Mansur Yavaş ve Özel Kalem Müdürü Nevzat Uzunoğlu hakkındaki iddiaların görevi kötüye kullanma ve denetim görevini ihmal olduğunu değerlendirerek İçişleri Bakanlığı'ndan soruşturma izni istedi. Bu talebi değerlendiren bakanlık, Mansur Yavaş ve Özel Kalem Müdürü Nevzat Uzunoğlu hakkında soruşturma izni verdi. Karara ilişkin sosyal medya hesabından açıklama yapan Mansur Yavaş, geçmiş döneme ilişkin onlarca şikayette birimlerin yaptıkları işlerden belediye başkanının sorumlu tutulamayacağı yönünde kararlar verilmişken, bugün tam tersi bir uygulamaya gidilmesi açık bir çifte standarttır. Herkese ayrı ayrı işleyen bu adalet anlayışının kabul edilmesi mümkün değildir. Biz adaletin er ya da geç tecelli edeceğini ve bu kararın da yargıdan döneceğine olan inancımız tamdır. Unutulmasın, hukuk bir gün herkese lazım olacaktır. Ayrıca yasal hakkımızı kullanarak en kısa sürede Danıştay'a itiraz edeceğiz. Daha kapsamlı açıklama ise pazartesi günü kamuoyuyla paylaşacağım ifadelerini kullandı.